Evet sayın seyirciler, Haddini Bilbao TİKİ TAKA maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma. Erdem topa bastı. Muhammed sağ tarafa Dobi'ye. Dobi uzaklardan denedi Hadi. Uzadı orada resmen. Maçın başı mükemmel bir kurtarış Hadi'den. Korner kullanıldı. Recep orada son anda dokundu, bozdu pozisyonu. Şimdi süratli Recep. Top hala kendisinde. İçeriye kesti, kimse yok. Ramazan. Erdem girdi araya. Çağatay. Yakup'a. Yakup mükemmel vurdu. Direkten döndü. Recep. Pası orada kimse yok, out. Apo kullandı korneri. Dobi vurdu dışarıda. Erdem kullanacak korner vuruşunu Haddini Bilbao'da. Gönderdi. Biraz uzağa kaçtı top. Recep girdi araya. Muhammed, Dobi. Okan. Hadi. Çağatay şimdi. Çağatay vurdu Emre. Dobi. Okan'a çok iyi kesti orada ayağının ucuyla. Tekrardan aldı topu Dobi. İyi düşündü Eyüp. Erdem alamadı. Valli koydu ayağını. Hadi çıktı, uzaklaştırdı. Recep'in müdahalesi faul. Apo. İçeriye. Muhammed döndü vurdu. Eyüp'ten döndü. Eyüp kaleyi düşündü dışarıda. Serbest vuruş Okan kullanıyor. Kaleyi düşündü, Yakup'tan döndü. Ramazan. Emrah. Apo. Okan. Muhammed. 3 kişinin arasında topu kaybetmedi TİKİ TAKA. Dobi döndü vurdu, Recep kesti. Erdem şimdi.
Ramazan. Eyüp soktu ayağını. Emrah. Yakup. Çağatay. Ramazan uzaklaştırdı. Apo şimdi hızlı çıkmadı. Tiki taka Dobi. Muhammed. Apo'dan araya doğru Recep çok iyi kesti. Recep süratli. Recep döndü. Valli. Valli'den Çağatay'a. Çağatay'dan Valli'ye tekrardan içeriye doğru. Çok iyi hücum haddini Bilbao'dan az farklı dışarıda. Hatalı pas Emrah'tan. Şut Erdem'den Emre. Çok net pozisyonu kurtardı Emre. Ramazan. Yine hatalı pas. Erdem. Erdem vurdu plasiyi az farklı dışarıda. Apo. Dobi'ye. Dobi'den Okan'a. İyi kapandı haddini Bilbao. Her iki takımın da defans yönü kuvvetli. Verkaç iyi. Şut dışarıda. Korner kullanılacak şimdi. O bir yerden gönderdi. Şut dışarıda. Ramazan. Hatalı pas. Yakup vurdu. Emre iki hamlede aldı. Apo. Recep. Pası out. Bu bir kullanacak serbest vuruşu. Yerden kaleye gönderdi. Geçmedi. Apo gelişine vurdu dışarıda. Dobi verdi pasını Apo. İyi paslaşmalar ama iyi dikkatli orada. Okan. Emrah. Eyüp kesti. Apo aldı. Okan. Pası çok öne attı. Okan şimdi. Dobi. Eyüp kesti. Apo. Vuramadı. Valli süratli çıktı. Ramazan çok iyi kesti orada topu. Eyüp girdi araya. Eyüp'ten araya Okan kesti. Dobi kurtardı.
Dobi aldı. Arayı düşündü Hadi. Varli kaleyi gördü bir anda. Orada boşluğu çok iyi gördü Emre, dikkatli. Serbest vuruş kullanılıyor. Apo. Apo bakmadı kaleye. Şimdi Erdem. Eyüp bindirdi, Yakup bindirdi Erdem. Kaleyi düşündü. Emre harika uçtu orada. Eksik yakalamıştı Haddini Bilbao. Eyüp şimdi uzun gönderdi. Emrah'tan çok kritik müdahale orada. Okan. Okan'da top hala. Emrah. Apo. Okan. Araya doğru Mami. Apo. Dobi. Şut. Dışarıda. Korner kullanıldı Hadi. Ramazan riske girmiyor, ayağını soktu orada. Erdem kullanacak korneri. Erdem gönderdi. İyi top Çağatay dışarıda. Gole çok yaklaştı Haddini Bilbao. Okan. Hadi de top. Eliyle gönderdi Erdem'e doğru. Apo iyi kesti. Dobi aldı önüne. Vurdu. Çok iyi düşünce dışarıda. Varli. Top hala kendisinde. Çağatay aldı. Çağatay rövaşata dışarıda. Apo. Kafa. Hadi. Şimdi Recep. Erdem.
Erdem, Çağatay, Erdem, Çağatay kullan Erdem.
Vurdu. Emre. Erdem kullanacak korner vuruşunu. Erdem gönderdi. Apo uzaklaştırdı. Mami şimdi Dobi boş. Oraya doğru Dobi süratli. Vurdu bekletmeden dışarıda. Apo.
Karşıla, döndün.
Dobi'ye pas. Apo unutturdu kendini. Orayı düşündü ama hadi. Erdem şimdi.
Sakin bak, geldim arkanda.
Eyüp. Çağatay. Araya iyi pas. Erdem açısı dar, yakalayamadı Davut.
Araya dikkat. Gel.
Okan verdi Dobi'ye.
Ver bir daha. Pardon Mami Bey.
Eyüp girdi araya, Erdem.
Okan aldı topu. Çağatay aldı topu. Şimdi oraya doğru. Çağatay vurdu direkt. Tekrardan Çağatay vurdu dışarıda. Yine gole çok yaklaştı Haddini Bilbao. Hatalı başlangıç Emre'den. Emre. Erdem Emre. Mükemmel kurtarış Emre'den. Erdem kullanacak korner vuruşunu. Erdem gönderdi. Yakup şimdi gelişine dışarıda. Yakup çaldı topu, vurdu korner. Ramazan kafasını soktu orada. Haddini Bilbao yükleniyor şu anda Erdem. Recep dışarıda. Erdem. Çağatay. İyi pas. Yakup dışarıda. Ramazan. Apo. İyi paslaşmalar Okan. Apo. Emrah. Dobi. Apo'nun ayağına bir müdahale geldi orada. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Dobi vurdu, barajdan döndü. Emrah, Okan. İyi basıyor Haddini Bilbao. Tiki taka organize olmakta zorlanıyor. Sıkıştırıyorlar sürekli tiki takayı. Çağatay hızlanmak istedi orada. Ayağından açtı out. Erdem. İyi pas. Recep yerden. Emre'nin üstüne. Valli kullanıyor serbest vuruşu. Gönderdi sert bir şekilde içeriye. Dobi aldı. Müdahale faul. Okan. Okan. Out. Yakup. Vurabilir. Vurdu, az farkla dışarıda. Çağatay. Apo girdi araya. Okan. Eyüp girdi.
Topu kanka.
Okan. Fiziksel mücadele çok üst seviyede maçta. Recep. Müdahale faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde Erdem ve Yakup var ilk yarıda. İlk yarıda son anlar. Erdem vurdu, baraj. Emrah çaldı. Emrah süratli. Emrah dışarıda ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı 0-0 bitiyor. Tebrik ediyoruz her iki takımda. Evet, ikinci yarı başladı. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Okan kullanacak korneri. Apo ayağını sokmak istedi, olmadı. Çağatay şimdi.
Erdem. Çağatay'ın koşu yoluna iyi pas. Çağatay araya doğru. Emrah dokunamadı. Erdem kaleyle karşı karşıya. Erdem kapattılar önünü. Erdem kaçırdı topu ayağından. Çok net bir pozisyon. Şimdi hızlı hücum şansı Apo boş solda. Oraya müdahale faul sayın seyirciler. Serbest vuruş kullanılıyor. Okan var topun gerisinde. Okan Apo'ya verdi. Tekrardan Okan. Şut Hadi. Harika kurtarış yine Hadi'den. Korner kullanılacak. Dobi gönderdi. Geçmedi. Çağatay. Ramazan. Dobi. Varli. İki kişinin arasında. Top hala kendisinde. Dobi aldı topu. Dobi sıyrıldı. Araya Mami'ye doğru. Hadi bıraktı out. Şimdi Erdem korneri kullanıyor Haddini Bilbao takımında. Erdem yerden, Çağatay dışarıda. Çağatay. Yakup. Erdem. Emrah kesti. Erdem geriye döndü Varli. Verdi pasını Recep'e. Müdahale faul. Yakup kullanıyor serbest vuruşu. Yakup verdi. Çağatay. Okan'la kaldı top. Okan araya doğru. Muhammed ve gol! Muhammed'in golü, mükemmel bir hızlı hücum geldi Tiki Taka'dan. Muhammed atıyor golü, tebrik ediyoruz. 1-0 önde Tiki Taka. Yakup. Erdem. Recep bindirdi. Recep vurdu, az farklı dışarıda, hemen yanıt gelebilirdi, olmadı. Uzun top. Dobi. Yakup aldı. Erdem.
Abi direkt atlamayın ya, karşılayın sadece ya.
Erdem araya doğru, zor top Yakup'a. Eyüp'ün müdahalesi faul. Recep biraz korkuttu bizi. Şu anda kalktı, oyuna devam edecek. Erdem kaleye gönderdi. Defanstan döndü. Çağatay gönderdi içeriye, geçmedi.
Çağatay. Yakup. İçeriye Çağatay. Erdem ve gol! Süper hücum geldi Haddini Bilbao'dan. Bir birlik eşitlik var maçta. Erdem'in golü, tebrik ediyoruz. Eyüp. Çağatay. Ramazan kesti. Eyüp tekrardan. Dobi. Mami. Mami çok iyi aldı önüne. Mami yerden Adi. Top oyunda. Out. Uzun top. Çağatay dışarıda. Çok rahattı orada. Yakup. Erdem. Çağatay'a Apo son anda koydu ayağını, korner. Korner kullanılacak şimdi. Kaleye Ramazan'dan kritik müdahale orada. Mami uzaklaştırdı. Varli sert kafa. Tekrardan Varli'de top vurdu. Mami kesti. Apo. Okan'ın koşu yoluna Recep. Erdem. Sıyrılamadı. Mami. Okan. Dobi içeriye. Varli. Yakup. Yakup'tan Erdem'e. Erdem Çağatay'ı düşündü. Çok iyi kestiler orada. Oyun durdu. Recep sakat. Oyuna devam edemiyor. Evet, Haddini Bilbao bir kişi eksik şu anda sayın seyirciler. Yedekleri de yok. Çağatay serbest vuruş yerden gönderdi. Karambol Emre. Orada yattı. Kurtardı. Erdem kullanacak serbest vuruşu, korner vuruşunu. Yüksek gönderdi. Apo. Çağatay aldı. Yakup. Erdem. Erdem mücadelesini sürdürüyor. Korner. Korner kullanıldı. Bir korner daha. Erdem bekliyor. Varli dışarıda çok iyi vurdu. Mami.
Eyüp. Vurdu Emre. Eyüp 90'a gönderdi topu. Emre'den harika bir kurtarış geldi. Varli kullandı korneri. Emrah dokundu. Dobi şimdi. Apo. Dobi. Varli riske girmiyor. Hadi'ye gönderdi. Hadi şimdi uzun kesti. Emre uzaklaştırdı. Çağatay.
Bu top çok kötü lan.
Çağatay. Emrah girdi araya. Apo'ya şimdi. Hızlı hücum şansı. Çok iyi mücadele ediyor Haddini Bilbao. Bir kişi eksikler. Varli girdi araya. Çağatay. Çağatay çizgide içeriye. Emre. Erdem şimdi.
Ya direkt ya da yarrak. Isın ısın.
Ramazan uzaklaştırdı. Eyüp.
İnandın mı lan harbiden?
Apo. Dobi. Araya doğru çok iyi pas. Okan. Varli kesti. Mami. Yakup'tan çok kritik müdahale. Biraz daha hareketli hücum etmesi lazım Tiki Taka'nın. Bir kişi eksik rakip. Mükemmel paslaşmalar. Hadi'den harika bir kurtarış. Oyun durdu.